Çok sayıda yakınının, arkadaşının hayatını kaybettiğini öğreniyoruz. Yıkım çok büyük, can kaybı çok büyük. Bundan önce Islahiye'deydik. Islahiye'de Ertuğrul Bey'in, il başkanımızın ilçesi. Orada da durum aynı. Binaların büyük bir bölümü yıkılmış. Toplamda baktığınızda da %90'ı 95'i artık kullanılamayacak durumda. Bu her iki ilçe de Kahramanmaraş'tan başlayıp Antakya'ya doğru inen fay hattının üzerindeki ilçeler. O kuzey-güney fay hattının üzerindeki ilçeler. Nurdağ kuzeyde, Islahiye biraz güneyinde. Her iki ilçede de yıkım çok çok büyük. Can kaybının çok yüksek olmasından herkes çok endişe ediyor. Çalışma var ama çalışmalardaki kapasite, çalışan insan sayısı, kullanılan iş makinesi sayısı facianın büyüklüğü karşısında çoğu yerde olduğu gibi burada da maalesef yetersiz. Hava soğuk, iklim çok sert. Vatandaşlarımız farklı köşe başlarında, kaldırımlarda kendi yaktıkları ateşle ısınmaya çalışıyorlar. Çadır dağıtımı başlamış ama henüz ihtiyacı olanların hepsine çadır yetişmiş değil. Özellikle merkezden uzak olan köylerde, beldelerde sorun oldukça büyük. Ne olup ne bittiğiyle ilgili fazla elde maalesef bilgi de yok. Daha ulaşılamayan köyler var. Ve özellikle dağ köylerinde kar kışın altında bu köyler. Büyük bir insanlık dramıyla karşı karşıyayız. Üzüntümüz çok büyük. Kelimelerle anlatılabilecek bir tablo değil. Yani dün de söyledim, gerçekten buradaki tablo öyle televizyon ekranlarından, telefonların o küçük ekranlarından anlaşılabilecek bir tablo değil. Biraz önce değerli ilçe başkanımızın yakınlarının kaybettiği binanın olduğu bölgeye gittik. 15-20 tane bina birbirinin içine geçmiş durumda, tamamen çökmüş durumda. Binaları birbirinden ayırt etmek mümkün değil. Bir kurtarma çabası var, sivil inisiyatif var, AFAD ekipleri var ama hasarın büyüklüğü karşısında eldeki imkanlar ve yapılmaya çalışan uygulamalar çok çok yetersiz. Barınma büyük sorun. Yani buralara acilen çadır takviyesi gerekiyor. Aynı zamanda hava çok soğuk olduğu için bugün ilk defa duyduk. Çadırların zeminine izolasyon malzemesi gerekiyor. Çünkü çadırlar betonun toprağın üzerine kuruluyor. İncecik naylon. Onun üzerine yatmak, geceyi geçirmek adeta mümkün değil. Isınma çok büyük sorun. Pek çok bölgede elektrik yok. Şu anda gördüğünüz mahallede elektrik sıfır. Şu anda bizim kameraların ışığıyla ortalık aydınlanıyor. Hatta şöyle bir ışıkları kapatalım arkadaşlar eğer mümkünse. Ortamın ne kadar karanlık olduğunu şöyle bir görebiliyor muyuz bilmiyorum. Mümkün mü? Evet. Şimdi ışıklar yokken tablo bu. Belki bir tek aydınlık arkadaki kurtarma aracının çalıştığı projektör. Bu kadar.
Su yine ihtiyaç, ilaç büyük ihtiyaç. Bakın Islahiye merkezde, Nurdağı'nda ilaç büyük ihtiyaç. Lambaları yakabiliriz tekrar. Her gördüğümüz yerde bu ihtiyaçlarla karşı karşıya kalıyoruz. Bu sabah da ben hem sosyal medyada paylaştım hem bazı yayınlarda da söyledim. Acil seyyar eczanelere ihtiyaç var. İnsanlar ilaca ulaşamıyor. Ve bir başka önemli ihtiyaç seyyar tuvalet. Gerçekten bu hijyen sorunu bir süre sonra burada büyük salgın hastalıkların başlamasına sebep olabilir. Türkiye'de ne kadar seyyar tuvalet varsa bu bölgeye acilen sevk edilmesi gerekiyor. Ne kadar şantiye malzemesi varsa, ister yatılacak konteyner, ister seyyar tuvalet. Türkiye inşaat sektöründe kuvvetli bir ülke. Şantiyede kullanılan ne var ne yoksa Türkiye genelinde acil olmayan inşaatların şantiye alet edevatı buraya bir an önce gönderilmeli. İhtiyaçlar büyük. Yardımlar, özellikle gıda yardımları artık ulaşmaya başlamış. Tırları görüyoruz, sağda solda yardım kamyonları var. Bunların dağıtım organizasyonlarıyla ilgili hala sıkıntılar var. Bizim teşkilatımız, hem il teşkilatımız hem ilçe teşkilatlarımız buradan ortak bir depo tutmuşlar. Gelen yardımları, bizim teşkilatımıza gelen yardımları orada toplayıp listesini çıkarıp ihtiyacı olan mahallelere derhal ulaştırmaya çalışıyorlar. Ben başta Ertuğrul Bey olmak üzere tüm teşkilat mensupları hızlı bir şekilde organize olabilmeleri sebebiyle. Tabii bizim çabamız bütün bu çalışmalar içerisinde belki bir katkı, küçük katkı. Pek çok çabalayan kuruluş var. Herkes elinden geleni yapmaya çalışıyor. Biraz önce Rize'den gelen bir kurtarma ekibiyle karşılaştık. Biraz önce, ondan önce Manisa'dan gelen bir kurtarma ekibiyle karşılaştık. Bunlar hepsi sivil, gönüllü. Islahiye'de İzmir'den gelen bir ekiple karşılaştık. Kurtarma ekiplerinin, bugüne kadar karşılaştığımız kurtarma ekiplerinin neredeyse %80'i hep gönüllü çıkıp gelmiş insanlar. İnsan kaynağı var ama alet edevat bulmakta sıkıntı çekiyorlar. İş makineleri bulmakta bazı enkazlar açısından sıkıntı çekiyorlar. Tablo gerçekten çok çok hazin. Bu işin toparlanması uzun sürecek, öyle görünüyor. Türkiye'nin bu travmayı atlatması, Türkiye'nin bu enkazı kaldırması, Türkiye'nin bütün bu insanların gönüllerinde, kalplerinde açılan yaraları tamir etmesi çok uzun sürecek. Onu anlıyoruz. Ekibimizle beraber sahadayız. Bütün bölgede, her ilçede teşkilatımız var. İl başkanlarımız sağ olsunlar görevinin başında, genel merkezden hiçbir yönlendirme beklemeden her ilçe kendi içerisinde hemen çalışmaya başlamış durumda. İl teşkilatlarımız hiçbir yönlendirme gerekmeden hemen çalışmaya başlamış durumda. Gerçekten böylesine yetkin, gayretli bir ekiple beraber olduğum çalışma için ayrıca bir gurur duydum. Dün bugün gerçekten çok güzel çalışmalar, çok candan çalışmalara şahit oldum.
Allah yardımcımız olsun. Ülkemiz çok büyük bir sınav veriyor. Millet olarak çok büyük bir sınav veriyoruz. İnşallah omuz omuza verince, kol kola verince bu sorunları da aşacağız. Biraz vakit alacak, zor olacak ama bu sorunları da aşacağız inşallah. Ağır bir yükün altında şu anda ülkemiz. Her açıdan bir insani yükün altında, aynı zamanda büyük bir maddi yükün altında. Bu yüklerin altından kalkılması çok iyi bir organizasyon meselesi olacak. Çok iyi insan kaynağı gerekecek. Ehil, dürüst, yetişkin insanlarla ancak bu Türkiye bu yükün altından kalkabilir. İyi istişareyle, sivil toplumuyla, sivil inisiyatifiyle, kamuyla, belediyeleriyle, tam muhtarlarıyla beraber çok iyi istişare etmek gerekiyor her şeyi. Bilgi akışını çok iyi sağlamak gerekiyor. İhtiyaç var, elde imkanlar var. İhtiyaçla imkanların buluşamadığını görüyoruz çoğu yerde. Gerçekten hepimize büyük görev düşüyor. Kamu, devlet elinden geleni yapmaya çalışsın ama herkese görev düşüyor. Herkesin üzerinde sorumluluk var. Bu sorumluluğun yerine getirmek için de hep beraber çalışmak zorundayız. Allah bir daha böyle acılı günler göstermesin ülkemize. Allah bir daha böyle büyük felaketlerden milletimizi sakınsın diyorum. Buradan bu Gaziantep'in ilçesinden, Nurdağı'ndan hepinize gönül dolusu sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum tekrar. İyi akşamlar diliyorum.